Bizi kırmadı. İki tane güzel yavru sahiplendirecek bize. Al abim sen ekmek yediniz. Tezgahında güzel kuş çıksın dedi. Selamünaleyküm Ertuğrul abicim.
Arkadaşlar. Kardeş kime verirsen ver, kendin sat, kendin uçur, ver. Kes, %100 bir tanesi iyi oynuyor zaten, bir tanesi de yeni başlıyor. Erkek olan yeni başlıyor, açık söyleyeyim ben şimdi.
Yani. Evet. Bu kuş, bu verdiğimiz hayvanlar abi.
Ama öbürü tam sökmüş. 1,5 saat uçuyor. Bir tanesi 1,5 saat uçuyor. Bir tanesi de yeni yeni uçuyor.
Evet.
Zaten tüyü de kuyruğun muyruğunun ortası yok. Kendin gördün. Güle güle besle abi.
Allah razı olsun Ertuğrul abi. Kuşlarımızı da şöyle göstertelim.
Allah çek oradan abi. Kuşlarını çek. Kuşlar mahcup etmez abi. Ben buradayım. Benim mahcubum yok. Ne kadar benziyor kardeş birbirimize. Vallahi billahi. Şimdi ben onu görmeyeyim bunu göreyim de.
Böyle kuşlarımızla göstertiyoruz. Gördüğünüz iki dumanlı yavruyu.
Yok anlamıyorum yani şeyi. Senin cezanı verir. Hangisini cezanı?
İki dumanlı yavruyu sizler için sahipleniyoruz.
Belediye sonunda
Ertuğrul abimizin de canlı yakmaya geldik. Kalite kuşları gezmeye devam ediyoruz.
Ertuğrul Memiş Ertan.
Kalite kapıları gezmeye devam ediyoruz değerli dostlar. Arkadaşlar bu yavruları alın, değerlendirin. Kaçırmayın, bakın çok eski soy kuşlar bunlar.
Ertan da komple yaptırdı çek.
Ayaklarında bilezikleri var. Bilginiz olsun.
Var var ayaklarına var. Hepsini.
Var değil mi Ertuğrul abi? Ayaklarında bilezikleri var.
Var var var. İkisi de var, onu da var.
Bu kuşlar bizi mahcup etmez. Doğru muyum abi?
Yok yok yok, imkan yok. Ben uçurduğum kuş zaten niye vereyim sana yani kendi mahcup edecek kuş.
Duydunuz zaten. Yani Ertuğrul abimizi de tanıyan zaten biliyor. Bilen biliyor değerli dostlar.
Ver çayını içelim. Gel.
Sizler için yine kapı kapı gezmeye devam ediyoruz. Yakında yayınımız var.
Şu anda Sincan'daydı.
Takipte kalan kazanıyor değerli dostlar. Allah'a emanet olun.
Sincan'daydı. Sincan'dan Kandemir'den.